Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bilgisayara giriş yapacağız. Benim adım Beytullah Kahraman. Ee, bilgisayarı birlikte inceleyeceğiz. Bilgisayar nedir'in tanımıyla bir başlayalım. Tekrar seçiyoruz hepsini. Gelip koşullu biçimlendirme ve içerdiği metni seçerek burada bu sefer de kaldı kısmını seçiyoruz arkadaşlar. Rengimizi koyu kırmızı seçip yazı tipimizi beyaz seçiyoruz. Gördüğünüz gibi kalanları kırmızı olarak seçmiş olduk. Şunu seçelim diyelim ki. Gördüğünüz gibi bunu en başa bir sayfalık olarak ayarladı. Yazalım. Deneme kapak sayfası. Hatta şöyle yazalım. Buraya deneme yazıp alt başlığa da kapak sayfası yazalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle hemen basit bir şekilde buraya bir özet de girebilir veya e, bu nesneyi seçip delete diyerek veya üzerine gelip şu şekilde buradan kes diyerek de kaybedebiliriz, ancak silmek istiyorsak kes yerine delete dememiz daha kolay olacaktır. Ya da diyelim ki bu şu sayfamızın bir üstüne bir boş sayfa eklemek istiyoruz. Yani birinci sayfamız boş bir sayfa olmasını istiyoruz. O zaman sayfalar altından boş bir say- boş sayfaya tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapak sayfamızın altı boş. Bu kısmı istediğimiz gibi doldurabiliriz.
Bugün sizlerle internetin e, anlamını ve e, Türk Dil Kurumu'ndaki karşılığını e, söyleyerek başlayacağız. İnternet, birçok bilgisayar sisteminin birbirine bağlı olduğu dünya çapında yaygın olan ve sürekli büyüyen bir iletişim ağıdır. İnternet kelime anlamı olarak bakıldığında internet, e, Interconnected Set of Networks, yani birbirine bağlı bilgisayar ağları kelimesinin kelimelerinin İngilizcesinden kısaltılmış bir kelimedir.
Bu videomuzda kapsamlı bir uygulama yapacağız Excel üzerinde. Bu uygulamamız içerisinde eğer ardından toplama işlemini, bir bölme işlemini, yüzde işlemini, bu tarz şeyleri sıklıkla daha da pekiştirmiş olacağız arkadaşlar. Böylece geniş bir uygulamayla daha Excel'deki formülleri daha etkin bir şekilde kullanmış olacağız arkadaşlar. Neler yapacağız bakalım. Elimizde bir liste var arkadaşlar. Bu liste içerisinde isimleri, departmanları, işe giriş tarihleri ve bugünün tarihi gibi bilgilerimiz var.